Herkese merhabalar. Bugün ayın 8'i, Temmuz'un 8'i 2021. Akşam ezanının hemen sonrası Erdemli Akdeniz Mahallesi'nden Koyuncu Mahallesi'ne, Karyağdı Mahallesi'ne doğru şöyle bir video çekiyoruz. Şu karşıda gördüğünüz yer Çerçili'nin kayası böyle. Evet, orada Sorgun Vadisi'nin kanyonu var. Evet, şöyle aşağı doğru dönelim. Şu karşıda gördüğünüz meşhur Sandal Dağı arkadaşlar. Biz kışın tepesine çıkmıştık bunun. 50 kilometre yarıçapında bir yeri görebiliyorsunuz. Kıbrıs'a kadar görünüyor oradan. Ve şöyle denize doğru gösterelim. Koca Hasanlı tarafına doğru. Evet, masmavi deniz buradan görünüyor. Şu, buralarda güney tarafa doğru. İşte şu gördüğünüz aşağıdaki cadde efendim Güzeloluk Caddesi. Evet, bu cadde Ayrancı'ya, oradan Karaman'a kadar giden bir yolun başlangıç noktası. Evet, hemen karşıda marketler var. Erdemli'nin en işlek caddelerinden birisi burası. Hemen şurada denizi görüyorsunuz zaten. Herkese Mersin'den, Erdemli'den saygı, sevgi, hürmet, muhabbet. İşte daha başka baharatlı laflar varsa onları da söyleyelim. İmam Hatip Camii.